Herkese merhaba. Biliyorsunuz resmi multiplayer çıktı artık. Hani beta olarak yayınlanmış olsa da şu an American Truck Simulator'a deneysel beta olarak çıkmış olsa da artık çıkmış bulunmakta ve hatta şu an yabancılardan yani bir grup Facebook'ta Emre göstermişti. Bazı araçlar ve dorseleri modlamış, aktarmış, şu an birlikte oynuyorlar ve haritayı da modlamışlar. Kendi bu ağır livestock'lar var ya, dorseler ve livestock şey yapmış, hani böyle canlı bayağı ağırın olduğu, hayvancının olduğu bir çiftliği yapmışlar, modlamışlar. Bunlar da oluyor. Henüz yolunu açıklamıyorlar nasıl olduğunu ama şu an onları da görünce iyice resmi multiplayer, yani Convoy multiplayer'in zaten oturduğunu görüyorsun, nasıl olabileceğini görüyorsun. Çünkü daha fazla senaryo ve daha fazla roleplay, daha fazla oynama imkanı getiriyor. Bir sürü farklı şey var. Gerçekte olan şeyleri daha iyi yapma imkanı getiriyor. Multiplayer'da yapılmaya çalışılan ama yapılamayan TruckersMP'den dolayı. Bunu bir güncelleyelim, sonra da kaldıralım. Çünkü artık gerek yok. Hani şey olsun diye çekmiyorum ama gelen sistem yapay zeka trafikli, yapay zeka trafiğinin senkronize olduğu, tamamen 8 kişinin oynayabildiği ve daha sonra işte bu artılabilir. Zaten arayüz falan her şey sistem düşünmüş, planlamış, geliştirmiş ve 1.41'de geliyor. Şu an ETS2 açık beta olarak çıkmasa da yakında çıkacak ATS ile beraber muhtemelen. Yani bu hafta belki de çıkar. Yine canlı yayında ve diğer videolarda görüşürüz orada ama çok değişik bir şey başlıyor. Şu an modlar resmi olarak desteklenmese de ve bu olacak bir şekilde muhtemelen istedikleri gibi olmuyor bazı şeyler ama farklı bir yoldan şu an olacak yani, bunu söyleyeyim artık. Belki de yarın, belki de bundan sonraki video ATS'deki bir mod da olacak yani, onu söyleyeyim. TruckersMP'nin şu anki sistemine gerek yok ama 7 yıl boyunca 2014'te çıkmıştı. Oradan beri oynuyoruz. Bak bunca yıl herhangi bir mod çalışması bu kadar dayanmazdı. Tabii bir desteği var, bir şeyi var ama artık hani bu şekilde oynanamıyor. Ben de zaten bunu niye tutuyorum burada? Arada girip belki de işte İberya çıktı, biraz oynadık ama bir daha giremiyorsun. Ancak Cuma günden beri biliyorsunuz ATS'de oynuyoruz ve her akşam yayın yaptık. Çok çok güzeldi. Dün akşamki format çok çok güzeldi. Hani sıkıntısız bir şekilde 8 kişi gittik yani yüzlerce millik yolu. Artık gerçekten TruckersMP'ye gerek yok böyle bir düzende. İnsanların tek şeyi şu, argüman şu, hani niye işte daha fazla oyuncu yok ya da işte 16 yabancı oyuncu göremiyorlar ya da işte 2-3 bin kişilik sunucularda oynayamıyorlar. Sadece bu. Ama şu an bu Convoy Multiplayer oynamadıkları için bilmiyorlar nasıl olduğunu ya da o keyfi tatmadıkları için bilmiyorlar. Olması gereken şey zaten buydu ama yani olmadığı için, gelmediği için TruckersMP oynuyordunuz ama hani ben bunu kaldıracağım şu an. Vallahi hiç şey yapamayacağım çünkü boş ya. Hani gerçekten boş boşuna duruyor ve bir daha gireceğimi ben zannetmiyorum. Herhangi bir şey olmazsa yani özel bir oturum, ben kendi sunucumu açayım 100 kişilik yapay zeka ile birlikte oynayalım. Buna para verelim ya da başka bir şey olsun. Bir dedicated server alalım, kiralayalım. Bu olana kadar TruckersMP ile ilgili herhangi bir şey yapacağımızı zannetmiyorum. Zaten yapmıyorduk. Gidip de yani şey yapmaya gerek yok. Kirkren'e pişmeye gerek yok. Herkes zaten Convoy Multiplayer nasıl rahat oynayabildiğini, nasıl böyle arkadaşlarla rahat rahat oynayabildiğini, senaryo ve rol imkanı tanıdığını gördü. Nerede bu TruckersMP? Bulamadım hala, dur. Ha, şurada launcher'ı kaldırabiliriz abi.
Hani bir daha girebileceğimi de zannetmiyorum. Hani özel bir açıklama olur falan şey olur da hani girip ne yapacaksın? Bundan sonra ne olur? Ya olacak şu, olan şu. SCS sistemi getirdi. İnsanlar buna anlam vermek istemiyor. Yani niye bunu önce kabullenmiyor? Bu özel sistemi şu an multiplayer'de rahat rahat yapay zeka birlikte oynuyorsun müthiş bir şekilde. Bunu getirdiler ve bu geliştirilecek. Modları geç. Modlar bambaşka olacak bundan sonra. Her şey değişecek. Otobüsü, arabası, değişik şeyler. Adamlar cipleri aktarmış, eskort araç yapmış onlara. Ağır nakliyede eskortluk yapıyor arkadaşlar. Bu zaten olay bu. Hani nasıl GTA 5'te, Assetto Corsa'da ya da diğerlerinde PS19'da oluyorsa burada aynısı olacak. Ve buna itiraz etmek, yani bunu beğenmemek, yani önce şunu söylemek zorunda insanlar. Böyle bir şey geliyorsa herhangi bir oyuna, çok oynadığınız bir oyuna resmi multiplayer geliyorsa zaten bir şey çözülmüş demektir ve hani bundan sonrasını beklersin, istersin. Ama direkt itiraz edip hani olmamış, sıkıcı, eğlencesi yok, bu bir işe yaramıyor demek 8 kişi var diye ve yapay zeka trafiği var diye demek biraz neyse. Hani saçma ve çok boş yani. Millet oynuyor ya. Çıktığından beri oynuyor ve hani biz dün gece öyle güzel oynadık ki. Ve bundan sonra hep girer ve gerçekten başkalarıyla oynarım. Çünkü kolay bir şekilde giriyor adamlar. Yapay zeka var, her şey var, rahat bir kontrolü var. Kimsenin kickleme derdi, kimsenin oyundan düşme derdi, kimsenin böyle bir rahatsız etme derdi yok. Rahat rahat oynuyor insanlar ya. Hani zaten bunu istiyor insanlar. Evet, TruckersMP kaldırıldı. Yani bir önemli bir şey değil. Sadece bunu söylemek için diyorum. Çünkü çıktıktan sonra ben bir video çektik ama tam şeyi anlatamadık olayı, çünkü ilk canlı yayında zaten oynamıştık. Selçuk abi falan var diye hani o akşam direkt çıktığı gibi. Şimdi olay çok değişti. Şu an bu Convoy Multiplayer'ın 1.41'in nasıl bir şey ifade ettiğini herkes biliyor. Görmüşsünüzdür, videoda izlemişsinizdir, yayında izlemişsinizdir. Çok çok güzel bir sistem. Hani bunu bekledik, yıllarca çok beklettiler ama sonunda geldi. Video açıklamasında yine bu Convoy Multiplayer'ın beta konusu var. Nasıl katılabileceğiniz falan onu da göstermiş. Video da var zaten, onu da izleyebilirsiniz ama hani bundan sonra şimdi ETS2 gelir. Orada tabii daha da fazla kitle yayılacak ve tam sürümle birlikte daha da fazla kitle yayılacak. Bir sürü yerde haber olacak, bir sürü kişi oynayacak. Yani büyük büyük olaylardan bahsediyorum. ETS2'nin anlık oyuncu rekoru muhtemelen yine kırılacak. Yani 66K'da falandı rekor. Muhtemelen daha da artacak bu. Çünkü herkes alakasız biri bile olsa rahatlıkla multiplayer'e girebiliyor. Diğer oyunlarda olduğu gibi. Diğer oyunlarda multiplayer olduğu için daha farklı bir noktaya gelebiliyor. Bunda da öyle olacak. Yani çok çok güzel bir ortamda oynayabiliyorsunuz ya. Müthiş. Ben şu an bile girsem oynarım yani. Hani bundan sonra zaten hani hep her şey burada olacak. Modlar da geleceği için, dolaylı yoldan, farklı bir yoldan geleceği için rahat rahat oynayabileceğiz. Birkaç görüntü gösterebilirim de bir dakika. Nereden göstereyim ya? Dur, dur şey paylaşmıştı. Buraya hani örnek olarak göstereyim. Hani videoyu izletmeyeyim. Hani ben videoda da izletmeyeyim. Emre bana izletti hepsini. Bak şöyle araçları aktarmışlar. Adamlar mis gibi oynuyor şu an. İnanılmaz duruyor ya. Hani budur ya. Ya budur yani. Çok eğlenecek bak. Gerçekten çok eğlenecek. Yani sonuçta bu aktif olarak oynanan bir oyun herkes tarafından. Yolda kalıyorsun ve yolda sürüyorsun sürekli. Bu çok güzel bir şey. Ve sıkıntısız bir şekilde multiplayer'ı böyle oynamak inanılmaz güzel ya. TruckersMP dediğim gibi hani özel bir şey olur. Ondan sonra aktarılır, uyarlanır bu sistemler TruckersMP'ye daha güzel bir şekilde sunulur. Ondan sonra oynanabilir ama TruckersMP'ye teşekkür etmek lazım. Çünkü orada emek harcayan insanlara 7 yıl, 7 yıl, 8 yıl hatta öncesinde German Truck Simulator'da bu Michael'la Rutger tarafından başlayan bir projeydi. Nereden nereye geldiler? Çok yani buradaki olay, yani tam SCS'nin bir desteği var ama hiçbir zaman Yani resmi multiplayer gibi olamadı haliyle, oyuna eklenmediği için, resmi bir şey olmadığı için, geliştirmediği için ama hatta biliyorsunuz multiplayer'de şu an Convoy Multiplayer'da orada çalışan Umut'un da emeği var. Orada çalışan 3. Türk'ten birisi değilim. 3 Türk'ten birisi değilim. Onun da emeği var. Hani böyle kritik noktalarda Türklerin de emeği oluyor. O da ayrı bir olay. Herkesin eline sağlık. Yani çok çok güzel bir olay başlatılmış durumda. Tabii şu an kısıtlı bir kitleye ulaşıyor. Bu deneysel beta olduğu için ve hani ATS olduğu için de biraz ama ATS çok güzel bir ortama sahip. Ama multiplayer'de oynayınca tekrar tekrar böyle fark ediyorsunuz. Çünkü ortamıyla, her şeyle böyle gerçekçi bir ortama sahip. Yani kamyonculuk ya tırcılık dersen hani ortamlar, ortam tasarımları falan, harita tasarımları çok çok daha iyi böyle ETS2'ye göre. Tabii ETS2'nin de şeyi bambaşka ama sadece bu ATS'de başlaması biraz şey oldu. Daha iyi oldu. Tabii ETS2'de işte daha büyük oyun olduğu için hemen çıkaramıyorlar. Çünkü sıkıntılar olabilir. Daha fazla sorun oluşabilir. Ama ETS2 birkaç güne muhtemelen gelecek ve multiplayer herkese sunulmuş olacak. Hani bu videonun amacı sadece Convoy Multiplayer'ın etkilerini anlatmak ve TruckersMP'yi kaldırmak. Yani TruckersMP'ye karşı bir şeyden değil. Hani gerek yok. Hani baya baya çözüyor meseleyi ve hani bir daha girip orada oynamazsın. Çünkü ben o yüzden oynayamıyordum ya da başkaları o yüzden bir araya gelemiyorduk. Çünkü bomboş bir ortam, aynı yerde insan takılıyor, sıkıntı yaşıyorsun, rahat rahat davranamıyorsun, oynayamıyorsun. Olmuyor yani. Hani bunu biliyorsunuz zaten. Hani siz de herhangi bir oyun oynarken yani birisinin gelip oradan rahatsız etmesi zaten başka bir olay istemezsin yani bir şey istemez. O his ve o ortam çok böyle saçma. Ama TruckersMP'nin yaptığı sistem harika. Yani 7 yıldır bunu devam ettirmeli. Yani bu şekilde oynatmaları, bu şekilde desteklemeleri birileri bırakabilirdi yani gerçekten niye? Ya işte destek de alsa yani önemli değil. Gelmiyor. 7 yıl gelmedi multiplayer yani inanılmaz. Onlar yapmasaydı bu oyun da tabii belli bir noktaya gelmezdi belki de. Çünkü günün sonunda tabii yine single player dönse de oyun, modlar oynansa da, onlar değişse de oyunu, yine de günün sonunda o dönem yani TruckersMP ets2mp bu olayların daha büyük olmasını sağlamıştı. Oyun yine aynıydı. Ama o sayede oyun daha fazla kitleye ulaşıp daha fazla popüler oldu. Şimdi daha da fazla olacak Convoy Multiplayer'la. Çünkü resmi ve kolay bir şekilde bir araya gelebiliyorsunuz. İlk defa kursanız bile direkt Convoy'a girebiliyorsunuz. Hoşçakalın, görüşürüz.